Biz de bugün yerleştik çadırımıza. 5 katlı binadan çıktık. Hasar da var binamızda. Akşam yattık ama hiç uyumadan sabahladık. Korkudan mecbur kaldık çadırlara. Şu an 6 kişiyiz. Evimizin alt katı tamamen patlak. Biz artık yağmur değil, bu afatımız olmasın. Yağmura razıyız. İnşallah bunu da atlatacağız.
Çadırı istedik, aldık. Allah razı olsun devletimizden. Dün evdeydik. Korktuğumuz için geldik zaten, fazla şeyimiz yoktu. Korkak için geldik. Ben kalp hastasıyım. Hanımın da dizleri ameliyatlı. Kaçamıyoruz depremden. Mecburen çadırı istedik. Evde hasar yok. Yalan söylemeyeyim.
Kaç yaşındasınız?
75.